Birinci deneme, birinci sorudayız arkadaşlar. Şekil 1'de ön yüzü mavi, arka yüzü kırmızı renge boyalı bir çubuk. A'dan katlandığında, yani şu kısımdan katlandığında şekil 2 hem A hem de B'den katlandığında şekil 3 oluşmaktadır. Şimdi biz bu katlamaları kullanabileceğini düşünerekten, çünkü burada bir uzunluk verilmiş, şuralara x diyeyim, şu kısma, bu kısma da y diyelim. O zaman burası da x oldu. Şurası x, bu kısımda y. Şekil 2'de A üssü ve B noktaları arası. Bakın ne yapalım? Biz buraya hemen kaç yazıyoruz? A üssü ve B noktaları arası 18 santimetre. O zaman burası ne olacaktır arkadaşlar? X üste geldi. 18 de var. O halde burası 18 artı x birim. Şekil 3'te A üssü ve B üssü noktaları arası. Buranın tamamı 18'di. Şurası y olduğuna göre katlandığı zaman 18 eksi y kalacak. O da 12'ymiş. Demek ki 18 eksi y'miz eşitmiş 12'ye. Buradan y'yi ne olarak bulduk? 6 olarak bulduk. Şekil 2'deki mavi boyalı kısmın uzunluğu kaç santimetredir denmiş. Yani bu kısım 18'di. Y de 6. O halde cevabımız B şıkkı olarak gelir.